Evet arkadaşlar, eee, şu anda arkadaşlarla tekrar toplantıya başladık. Malları da kurtardık. Evet Umut, aşağıda durum nedir?
Vallahi patron aşağısı şu an iyi. Herkes sıraya dizildi. Sadece liderleri istediniz. Sadece liderleri alacağız içeri.
Evet evet, fazla başımızı ağrıtmayalım.
Ben de buradayım.
Tabi tabi, sen yavaş yavaş al milleti gelsin, hadi bakayım.
Bayağı bir kalabalık var patron. Sadece liderleri alsak zaten çok iyi olur.
Tamam. Tamam kardeşim, hadi bakayım.
Gireyim mi?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hangi ailedendik?
Hoş bulduk. Kansız.
Kansız. Bir saniye kontrol yapıyorum. Ben yolluyorum, bayağı kalabalık oldu.
Evet evet kardeşim, sadece liderleri alıyorsun.
Aynen aynen.
Esat öyle oturma, öyle oturma bir ortamda.
Evet arkadaşlar, şu oturuşları bir halledelim bakalım.
Yani.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Ha, hoş. Ya bir, bir şeye bakıyordum da kusura bakmayın Metin Bey.
Metin Bey, işten bir nefes çektiniz.
Tamam, bir, bir muhabbeti bir keselim arkadaşlar.
İyisiniz inşallah.
Bir ayağa bir kalkalım, bir daha oturalım bakalım. Hadi bakayım. Herkes bir ayağa kalksın, bir otursun bakayım bir daha. Bir toparlansın ortalık bakayım. Bravo arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Lakin bir iki şikayetim var. Ya bence tam olarak hakkını veremedik ya. Ben size söyleyeyim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Metin Bey,
Bence de Metin Bey.
Ee, konuşabilir miyim?
bir şey söylemek istiyorum.
Söyleyebilir miyim ben?
Sırayla arkadaşlar. Buyur kardeşim.
Metin Bey valla şöyle söyleyeyim, adamlar Toma Moma zaten Toma ile full vurdular bizi. Suladılar vurdular. Çok adaletsiz bir savaş oldu orada. Belirteyim çok. Bir de armor marmor alıyorlardı ya sürekli.
Yani biz size cennet vaat etmedik.
Yok yani
Tabi tabi
Sürekli
adamlarla
şerefsizlik vardı.
armor alıyor.
eşit olacak değiliz. Onlar tabii bizden biraz üstün olacaktı Metin Bey. Beklemek lazımdı bunu.
Metin Bey, e, şöyle bir şey var şimdi. Birincisi otobüslerle sıkıştırmışlar. O araya koymuşlar kendini. Geleni vuruyorlar, gideni vuruyorlar. Zaten arkadaşlar uçuyorlar böyle nedense. Havada böyle yap takılıyorlar. Bir şeyler
Benim çok önemli bir şey demem lazım.
Metin Bey.
Evet kardeşim.
Metin Bey bir de şöyle bir şey var. Mesela biz çatışmadayız Metin Bey. Başka tanımadığımız bir aile bize sıkıyor orada. Değişik değişik olaylar oluyor.
Evet evet.
Polis
Oradan bir iki
Bize de oldu.
onlar bize vuruyor.
kişi de
Metin
Çok karışık şeyler
benim sırtımdan sıktı
Bey, bir şey söylemek
oldu Metin Bey.
amına koyayım.
istiyorum da bu konu hakkında.
Dedim.
Yani aracın kapısı kapalıydı yani.
Evet kardeşim.
İlk gittim ben. Hiç kimseye çaktırmadan aracın kapısı kapalıydı.
Evet, bizim aileden de iki üç kişi araca bastı direkt.
Yani orada ben her şeyi
Kapılar kilitliydi aracın. Camını falan kırmaya denediler ama
Araba vergi borcundan kilitli.
kanıtlayabilirim size. Üstünde değildi. İlk gittiğime dair, hatta üçüncü olarak da benim bildiğimden bir tane arkadaş gitti. O da diyordu.
Evet, şimdi sonuç olarak mallar bizde arkadaşlar.
Niye buranın kapısı kilitli diye.
Malları kurtardık. Yani finalde teşekkür ederim.
Vallahi şükürler olsun.
Tabi tabi, ellerinize sağlık. Burada on tane adamız. Tamam mı babacığım? Size ben bir elli elli temiz temiz indireyim bunları.
Metin Bey, merak ettiğim bir şey var.
Heh. elli tane elli tane vereyim.
Kaç memur oldu Metin Bey? Hiç sayabildik mi?
Kardeşim siktir et. Şimdi buradan başka yeni aile liderleri gelirse de onlara ses etmeyin buradan bir şey aldığınızı. Tamam mı? Buraya önce gelen benim gönlümde daha değerlidir yani.
Okey. Teşekkür ederiz Metin Bey.
Heh. Heh.
İstersen ben de yapabilirim. Dediğim gibi.
Tamam, şimdi seni beni boş ver amına koyayım. Ya adama yap dedik, adam yapacak. Yavaş yavaş yerinize oturun bekleyin. Kimse kalkmasın kardeşim. Söyle Umut.
Şey sıkıntı yok patron, ben sayıya bakıyorum da.
Ha, tamam tamam babacığım.
Metin Bey bir şey söylemek istiyorum da.
Kimin telefonu kardeşim o? Burada toplantı yapıyoruz. Sessize alın yani şu telefonları ya. Gerçekten ayıp ediyorsunuz ya.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun Metin Bey.
Selamünaleyküm Metin Bey.
Aleykümselam Hasan'cım.
Ee, Metin Bey isterseniz e, benim mekanım buraya yakın. İsterseniz oraya geçebiliriz. Sizi ağırlamaktan memnuniyet duyarım.
Olur olur Hasan'cım. Sen geç kardeşim. Ben de geliyorum kardeşlerimi alıp. Samet'le beraber gidin, oradan bize bir lokasyon yollayın bakayım. Hadi.
Tamamdır Metin Bey.
Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar. Aile ziyaretimize yavaştan başlıyoruz. Evet, konum geldi mi Umut?
Geldi geldi patron.
Tamam. Tolga'da mı konum peki? Tolga'yı mı takip ediyoruz?
Aynen aynen o sürüyor, biz takip edersek ulaşırız.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Sen ne yapıyorsun Umut? Durumları nasıl?
İyi vallahi patron, sen ne yapıyorsun ya öyle? Koşturuyoruz.
Vallahi biz de dertlerin peşindeyiz yani Umut. Hayırdır, senin bir sıkıntın mı var böyle bir suratın asık bu ara?
Yok vallahi patron iyi ya öyle şehirde falan koşturuyoruz işte. O biraz zorluyor. Öyle yani.
Şuna bir mesaj at da az hızlı gitsin amına koyayım ya. Bura mıymış, nereymiş? Ha, gelmiş.
E geldik patron ya buraymış. Karşılama güzel.
Hoş geldiniz Metin Bey.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş bulduk sevgili arkadaşım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz Metin. İyiyiz Allah'a çok şükür Metin Bey. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz kardeşim. Nereye oturalım? Sevdim bu arada mekanınızı he.
Şöyle buyurun arkaya geçelim.
Tabii geçelim kardeşim.
Arkada yer var oturmalık.
Güzel. Adamların malikanesi. Akıcı. Bak.
Nereden gidiyoruz baba, buradan mı?
Şöyle buyurun. Şurası.
Buyurun patron.
Şöyle buyurun Metin Bey.
Aa, güzel. Güzel. Numuneler de burada he.
Evet.
Tamam. Otur bakayım Hasan.
Oturalım.
Evet Samet, gel bakayım buraya. Kontrol et bakayım şu malı nasılmış.
Buyur patron.
Bakalım şunun bir kalitesini.
Bir dakika. İtalya'dan getirttim özel olarak.
Bakacağız oğlum. İtalya mı İtalya mı bakacağız şimdi Hasan. Şu cigarayı alın oğlum elimden ya. Sikeceğim amına koyayım. Al şunu.
Ver patron.
Al kardeşim. Evet Samet, nedir durum kardeşim?
Bir dakika patron.
Evet bir bak bakayım şunun bir kalitesine bak. Sen oradan bana bir çay getir bakayım. Arkadaki. Çay getir evladım bana.
Çay kapın gelin patrona hemen.
Samet ne uzattın be oğlum amına koyayım hadi. Eh ağzından burnundan.
Güzel patron. Güzel güzel.
Güzel mi? Tamam, ne istiyorsun sen şimdi buna?
Güzel.
He?
Vallahi Metin Bey şu anlık e, ne isteyeyim? Siz ne kadar verir istiyorsunuz şu anlık?
Tamam kardeş sen otur. Sen sen belli bir senle bir senle anlaşırız. Şu çay bir gelsin bakayım. Çay bir gelsin. Şimdi ben sizin bu evi sevdim. Güzel kardeşim. Sizi de sevdim. Anladın mı? Şu diğer kardeşler de başımda dikilmesin. Bir herkes bir otursun bakayım.
Heh.
Ee, buyurun oturun isterseniz. Veli, Muhammed abicim gelin oturabilirsiniz.
Otur kardeşim. Herkes bir otursun bakayım. Şimdi siz ne iş yapıyorsunuz? Bir anlatın bakayım. Malın ticaretine geliriz.
Ee, biz şu anda uyuşturucu yapıyoruz. Ee, mekaniğimiz var. Onun dışında şu anda yeni bir tane kumarhane açmaya çalışıyoruz. Silah ticaretimiz var.
Ailenizin adı nedir kardeşim şimdi sizin? Bu şehirde nasıl bir namınız var?
Ela Göz.
Ela Gözlülere.
Ela Göz. Aynen.
Ben bu ismi beğenmedim kardeşim. Ben bu ismi beğenmedim. Bundan sonra sizin ailenizin adı Dağlı ailesi. Neymiş?
Kokaini çekerken koymuşlar galiba aile ismini.
Dağlı mı?
He, Dağlı. Bundan sonra aile liderinizin soyadını hepiniz ünvan alacaksınız.
Yoksa imkan yok.
Bundan sonra ben seni bilirim Hasan.
Metin Bey.
Ben seni sevdim oğlum. Benim sevdiğim adam bu şehirde zengin olur, parayı bulur, yürür gider. Duydun mu?
Allah razı olsun Metin Bey.
Eh. Sana da aha bu mal için sana ben al lan amına koyayım. Sana yüz bin amına koyayım. Hadi bakayım. Umut şu malı alın kardeşim. Arabanın bagajına koy.
Alalım patron. Şuradakini mi? Bunu mu alalım?
Evet evet ilk baştakini alın. Şimdi sizin bunu satma hacminiz nedir? Üretme hacminiz nedir? Biraz da bunlardan bahset bakayım Hasan.
Üretme hacmimiz tamam tamamen şurası Metin Bey.
Heh.
Açık alanda yetiştiriyoruz.
He, bahçemiz var he.
Aynen.
Hani bir göster bakayım bahçe neymiş kardeşim, şu bahçeye bir bakalım.
Ya iki gün önce bir polislerle muamele yaşadık da o yüzden kaldırmak zorunda kaldık. Ama halen daha iki üç bir şey vardır.
Anladım kardeşim. Şuraya bir bakalım kardeşim. Bak güzel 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 güzel.
Güzel duruyor, güzel.
He. Sen peki burayı koruyabiliyor musun polisten? He?
Ya, her türlü kapı koruyoruz Metin Bey ya. Adamlarımızın hepsinde güzel güzel silahlar almaya çalışıyorum ben.
Bak sen bak bak bu bitkiden olur. Kardeşim ben beğendim bu işi. Bu işten olur. Biz buradan bu işi yürütürüz kardeşim. Anladın mı? Ama senin üretim hacmini arttırman lazım.
Allah razı olsun Metin Bey.
Tabi tabi. Bu varillerle ne yapıyorsunuz? Bunlar ne? Bunun üretiminde mi kullanıyorsunuz?
Yani şuradan arada kaçamak olarak da kullanıyoruz ama bunların içinde genellikle e, şeyler var ya. Birazcık dile koymalık şeyler var. Hepsinin içinde.
Aa, anladım. Kimyasal maddelerimiz var. Tamam kardeşim. Tamam bakalım. Güzel güzel. Ben sizin burayı beğendim. Buradan olur. Tamam.
Kara eskiler geldi bu arada. Kara eskiler konuşmamız vardı.
Sizin mi vardı?
Aynen. Üstüne siz denk geldiniz.
İyi tamam bakalım. Hadi kendinize iyi bakın.
Selamun aleyküm.
Allah'a emanet olun.
Yo, siz de katılabilirsiniz Metin Bey.
Aleykümselam arkadaşlar. Siz keyfinize
Siz de
Metin Bey, ne haber?
bakın.
katılırsanız.
Benim uğrayacağım bir iki yer var.
İki yer var.
Gençler siz oturun buyurun.
Hadi bakayım. Hadi kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun Metin Bey.
Sağ ol güzel kardeşim. Sağ ol.
Metin Bey, Değirmenci ailesi sizinle görüşmek istiyormuş. Sizi davet ediyorlar.
Evet kardeşim.
Ne diyeyim?
Bugün orayla daha işimiz yok. Biz birazdan haber vereceğiz. Şimdi bir evimize doğru bir gidelim bakalım hadi. Biraz istirahat edelim. Yorulduk bugün.
Kapıyı açar mısın birisi ya?
Metin Bey.
Evet arkadaşlar.
Arabaya bak ya, çok şık arabamız.
Metin Bey, Allah'a emanetsiniz.
İşimizi bitirdik artık.
Kendinize dikkat edin.
Gecemizi de bitirdik. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım, afiyette kalın.
Allah'a emanetsiniz Metin Bey.
Artık akşamımızı da bitirdik.
Şu kapıyı bir açıverin ya.
Metin Bey.
Kapıyı açalım.
Evimize doğru gidiyoruz.
Kapıyı
Evet arkadaşlar.
Nereye süreyim patron?
Evet arkadaşlar. Artık bir gecenin daha sonuna geldik. Gerekli aileleri de ziyaretini yaptık.